Emine Hoca seni gördü Emine.
Ya sustum artık ya.
Emine.
Çok konuştu.
Ama o ama sen var ya o.
Uzaklaşın lan benden.
Ah!
Oldu Emine, hadi gel.
Arkadaşlar.
Bekir'i aradık, Bekir açmadı.
Kamerayı nasıl tutayım? Bakın çok güzel tutuyorum arkadaşlar.
Başka birini aradık. Evren'i aradık sonra. Evren de açmadı. Sizin orayı aradık işte.
Yaşanacaksa yaşanacak.
Haktan açtı, işe gidiyorum sen. O, oyalamayın, ne söyleyeceksiniz söyleyin dedi.
Ay.
Sonra bir tane isim söyledi Hak'tan.
Ne? Biz ne ara konuştuk bunları?
Hak'tan bir tane isim söyledi.
Ada dedi ada.
He, o muydu Hak'tan?
Ada dedi, evet.
Hmm.
Yaşanacaksa yaşanacak.
Yo, Ada sen misin dedi.
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Hadi voleybol oynayalım. Yaşanacak.
Biliyorum.
Sana alkış yok anca finger snap.
English ne? Para bizde.
No thanks.
Ya hadi gençler devam edelim.
Güzel yakışıyor.
Mali şimdi hasılata devam etmemiz lazım.
Bu sahne sayende yakışıyor.
Görüşürüz sonra.
Hadi. Sana yakışanı yap. Ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Diyor ki kim konuştuysa hayvan gibi bizim Ecrin'e ve sesi çok benziyor diyor.
Ya herkes de birine benzetiyor.
Olabilir.
Yeter artık.
Allah'ım yarabbim.
Hadi ya Mali, görüşürüz.
Ben su içmeye gidiyorum ya. Su suyu.
Kapatırken de çekmişim bu seni. Seni de vurmuşum gibi davran durmaz mısın?
Vurdun zaten.